Beraber futbol oynayacağız. Kuzenim de yanımda.
Şimdi hemen maça geçip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi şimdi kadroları göstereceğiz.
Oyun
Benim kadrom. Bir de kuzenimin kadrosu.
bok gibi. Benim kadrom bok gibi.
Ama yazık bana, maça girip geliyoruz. Biz arkadaşlar geldik. Geldik.
Arkadaşlar sesini kısar mısın?
Kıstım zaten. Canım benim bu.
Arkadaşlar en son bir yanlışlık oldu. Ben son normalde Yiğit her maç beş sıfır falan yeniyordum. En son son dakikada gol atıp yendim.
Hı?
Hepinizden özür diliyorum. İlk defa öyle bir şey oldu.
Dileme bence. Ben de gol atıyorum.
E, Foden'la bir kere atmış diye de götü kalkıyor arkadaşlar. Ben o götü indireceğim bu maç.
Sanki uzaktan atacak da bana. Her maça yiyorum ama arkadaşlar bu arada.
Aynen.
Ceza sahası dışından.
Sadece deniyorsun. yüz, yüz, yüz elli tane vuruyorsun, bir tanesi gol oluyor.
iki yüz elli tane vuruyorum. yirmi tanesi dışarıya çıkıyor.
Ben Vinicius'u hep atıyorum sana.
Ama David Kaya.
David Kaya. <laughs> David Kaya.
Evet, David Kaya.
Muşlu.
David yere kayıyor gidiyor.
Muşlu oyuncu.
Bay bay.
Of. Bomboş amına.
Atamaz.
Bak. Bomboş amına. <laughs>
Ama yine kalecim kim? David Kaya.
Kaleci şansa kurtarıyor. Kim daha iyiyse onun kalesi daha iyi oluyor fark ettiysen.
Ama ama ben <laughs> oğlum bu daha iş daha üç şut çektim lan.
Hayır, kim daha kötüyse onun kalesi daha iyi oluyor. Ve dakikada ben atacağım ki bu maç. Atamayana atarlar ama sen atacaksın o zaman. Çünkü atamayana atarlar.
<laughs> Atalarımız ne demiş?
Ama har ama şu an öyle olmayacak. Ananı
<laughs>
Şimdi Ankara ananın Ankara'sı. Ankara'nın kızları. Hocam biz <laughs> gidin ya. İki saattir şey oynatıyor avantaja piç.
Sen topu kapacağını anladı, direkt bana faul verdi.
E, piç. Piç sana oynuyorlar. Zaten o formayı gördüler ya Galatasaray. Dedi ki hemen biz bu maçı şike yapalım böyle. Güzel bir şike. Skandallara geçecek bir şike.
Peki bu Lamine Yamal'ın faulü ne olacak?
Yamal en son benim sana son dakikada gol atıp yendiğim maç var ya.
Ne?
O maçta Lamine Yamal hata yaptı.
Nasıl? Helal.
O çalım ne? E, o gitti topu kaybetti.
Hangi senin ağzını?
Ben maçı öylesine videoyu ve gol de attım. Onun oha.
<laughs> Şansa kurtarıyor adam.
Onun bunu kesin elde eldiven falan var ha. Ben öyle düşünüyorum.
Yok.
Eldiven zaten var ama yapayım. Yapıştırıcı falan var.
Hmm.
<laughs> Türkçenin amına koydum.
<laughs>
İki saattir yanlış söylüyorum.
Ya oğlum. Ver.
Ya oğlum.
Pickford sana hiç güvenmiyorum.
<laughs>
<laughs> En sonki olaydan sonra.
Son maçı izlersiniz.
O olaydan sonra sana hiç güvenim kalmadı. Haaland'ı oynattım ondan sonra zaten.
O maçı da kazandı dört üç.
Ben, oğlum ben zaten kazanacağımı biliyordum. Fark ettiysen ben hiç heyecanlanmadım gol attık. Gol attıktan sonra şey oldum da. Gol atmadan önce öyle hiç heyecanlı değildim. Ben biliyordum zaten.
Arkadaşlar o anı görmek istiyorsanız diğer futbol maçlarımıza girin. <laughs>
Evet on dakikalık olan. <laughs> Oğlum sana da koymak çok güzel.
Aynen babam. Kanki sen niye hep kaçırıyorsun?
Ben, <laughs> ben ne bileyim. Ya kaleci kurtarıyor ya da dışarı çıkıyor. Gol olmuyor ama.
Arkadaşlar bir videomda Özden'e laf atmıştım hatırlıyorsanız. Kardeşimle maç yaptığımız video.
<laughs> Pislik yapmış. Ben maç çıkınca çıkartacağım ondan zaten.
Oy. Hocam faulümü verin, vermeyen olsun.
Hocam Yamal öyle güzel yaptı ki. Uyudu resmen orada.
Aa.
Hocam Van Dijk'ın götü çıktı, geçme.
Ne olmuş offside?
Van Dijk'ın götü. <laughs> Van Dijk yere oturdu böyle.
Sikeyim ya.
Oğlum vurma buradan ya. Zaman geçiyor.
Zaten vurulmuyordu ki, kafaya baktım. Vurulmuyor, ben de sikeyim dedim o zaman.
Hocam oynatmazsınız ananızı.
Verme, verme.
<laughs> Yes, bir sıfır.
Aa!
Hayır, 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 hayır.
Raya.
Oğlum buraya ne amına? Altı kurtarış ne demek? Ya sen çok şanslı bir çocuksun. Bunu biliyorsun değil mi?
Sen de getir Raya ya.
Benim benim kalecim iyi değil de ben zaten sen şut vurmuyorsun doğru düzgün. Yani benim kalecimin iyi olmasına gerek yok.
Bazılarıyla maç atarken. Haaland'ı koy o zaman.
<laughs> Ya vallahi bazı kendime don, donarum aldım.
Hı?
Şey maçlarda onu oynatıyorum.
E bunda da oynatsana. Belki iyi vuracağım, belli olmaz.
<laughs> Yo vallahi. Oğlum sen şut vurmuyorsun zaten. Yüz yılda bir tane vuruyorsun. İyi. Şimdi hocam Vinicius Show geliyor iki dakika sonra veya Savinho Show geliyor.
Hiçbiri.
Savinho Show gelsin ama.
Ama hiçbiri gelmesin daha doğrusu.
Al bak Savinho Show demiş.
Yakıyorum ölüme darım, ismem senden inadıma.
Savinho Show hocam. Savinho Show. Geçme.